Ben yayındayım dayı.
Vallahi mı?
Bu ne lan?
Oha, ünlü mü oldum?
Dayı ismi atıyorum chat'e.
Atsana.
Twitch'te yayındayım.
Oha, ben şimdi ünlü mü oldum? Bir dakika.
Dur izlemem lazım.
Aynen kanka, ünlü oldum. Bak şu an ünlüsün.
Vallahi mi? Oha!
Oha ben de ünlü oldum lan.
Lan! Ünlü olduk. Oha.
Abi mal mısınız? Belki de 5 kişi izliyor izlemiyor.
Ne 5 lan?
Lan oğlum bak umudumu kırma.
5 kişiden bir kişi bizi görse.
Gelişeceğiz, gelişeceğiz.
Harbi oğlum.
Bir aya Bylo Game'den sponsor alacağız.
İnşallah.
Vallahi mı?
İnşallah kardeşim, İnşallah.
Oha, helal lan size.
Amin amin.
Amin amin amin.
<laughs> Ünlü oldum abi.
<laughs> Kanka bunlar trollenir.
Evet.
Spike'a hücum.
Atsana Allah aşkına chat'e
Atsana abi. Jet kardeşim.
Harbi
Adamla neden dalga geçiyorsun kardeşim? Adamla dalga geçme.
Chat'e.
Seni bıçaklarım. Tamam mı? Bak böyle. Bak bıçakladım. B10 Alpa sen misin? Oha. Tanıyorum lan ben seni.
Aa, bu Şey
Oha.
Witch'im.
Lan bu Witch'in lan.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Witch'in sen misin?
Lan Witch'in abi.
Evet.
Lan sen misin? Oha. Ciddi misin?
Kardeşim.
Abi gel buraya.
Bak şu an o. Bak şu an.
Abi o ben tanıdım sesten. Witch'in abi gel.
Evet, şu an o bakın.
Vallahi mı? Oha Witch'in abi gel gel. Ne haber abi?
Witch'in kardeşiyim ben.
Abi ne haber?
Yerinde.
Lan.
Adam sizi bal gibi.
Abi gitme. Abi gitme. Abi dur.
Phoenix, Phoenix. Kardeşim zekan yok mu senin?
Efendim? Abi bu Witch'in ben tanıdım.
Fake.
Hayır yakma abi. Ay yakma.
Ben tanıdım abi, yok değil değil. Oha. Ferit abi nasılsın?
Phoenix sen demir mi olacaksın kardeşim?
Evet, ben Ferit'im.
Ferit abi ne gördün?
Ben Ferit'im.
Ferit abi ne gördün?
Ferit abi kaç kişi izliyor yayın abi? Ferit abi.
Lan oğlum Ferit olsa şu an hepsini yemez miydi?
Abi öldüm abi. Ferit abi.
Enayi.
Ferit abi.
Adam Spike'ı çözüyor şey.
Adam.
Bir düşman kaldı.
Ya Ferit abi.
Sen bıçak atıyorsun adama.
Sen güya BB'nin şeyisin. Ama çok kötü oynuyorsun. Sen baya kötüsün.
Oğlum ikisi pre pre. Biri onu hype'lıyor, öteki de rol yapıyor. İkisi pre. Susturun geçin, boşver.
Abi Witch'in abi.
Vallahi tanımıyorum ben.
Bence de kanka.
Yemin ederim tanımıyorum Phoenix'i.
<laughs> Witch'in abi.
Ne diyor?
Oha.
Yolu aydınlat Phoenix.
Phoenix. Susacan mı, muteliyim mi?
Abi mutelesene.
Bir sus artık ama.
Witch'in abi. Witch'in abi. Witch'in abi.
Lan baktım da.
Sanki 5 yıldır hapishanede olan babasını görmüş. Bu kadar ya.
<laughs> Oğlum siz bilmiyor musunuz?
Baktım da yayında böyle bir kanal yok.
Witch'in benim babam aslında. 5 yıldır.
Amına koyayım yayın git.
Lan nasıl yayın gitti? Ferit abi.
Kanka üşenmedim baktım. Yayında böyle bir kanal yok.
Ferit abi öldük.
Rezillik. Ta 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 ta.
Ferit abi beni alır mısın yayına?
Ya Ferit abi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Ferit abi öldüm ya.
Jet eğim ne lan? Kola bak kola.
Son 30 saniye.
Eğimsiz. Muhittin abi.
Ferit abi. Ferit abi.
Ferit seni fena sikerim.
Son 10 saniye.
Kursana.
Kursana kardeşim bak. Bak beni sinirlendirme. Alırım Ferit abimi gelirim.
Spike yerinde.
Arkanda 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 arkanda.
Sağda solda yukarıda zıpladı, penta atıyor, vuruyor.
Yük kalmadı ki.
Yukarıda yukarıda penta geldi. Aha penta attı. Sen çok kötüsün.
Ya kolsuzsun sen var ya.
Sen baya kötüsün.
Evet.
Ya kötü gördüm ama bu kadarını görmedim yani. Bu kadarını yani vallahi hiç görmedim yani.
Çok yavşak bir adamsın sen.
Abi vallahi ya tek elimle oynasam daha iyi oynarım.
Ayağımla oynasam senden güzel oynarım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ferit abi.
Etraflarında dönüp dolaşmak.
Ferit abi. Ferit abi. Ya bu egoist olmuş ya. Uf.
Bir durun amına koyayım, yayın kapandı ha. Geldi.
Ferit abi yayın geldi mi?
Geldi geldi.
Reis sen de bunlardan mısın? Ona göre seni de muteleyeceğim.
Ne?
Ferit abi bir şey soracağım.
Sen de bunlardan mısın?
Kimlerden?
Ferit abi.
Ha?
Ferit abi.
Kimlerden?
Bu mal Oo yayıncı
Efendim abi.
Beni abi alır mısın
yayıncı yayıncı.
Yok tanımıyorum ya.
BBL'e?
O yayıncı falan tanımıyorum onu.
Ben alamam.
Alır mısın BBL'e? İyi oynuyorum abi. Abi alacak mısın BBL'e? Abi? Abi.
Çanta yolda.
Yakma beni, yakma.
Abi alacak mısın? Alacağım da yapmayayım.
Hayır.
Ya o zaman yapacağım.
Gel Discord'a.
Bomba dostum yolda.
Discord'a gel yayında.
Abi ama sen almıyorsun beni.
Geliyor.
Alacak mısın?
Kaçın bence.
Ya Discord'a gel amına ko...
Gelirsem alacak mısın?
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi almayacak mısın ya?
Ya.
Son 30 saniye.
Muhittin abi, Muhittin abi, Muhittin abi.
Ferit abi.
Bıçını siksinler.
<laughs> Witcher'ı siksinler.
Ne dedi?
Taraf değiştiriliyor.
Muhittin abi niye kendine küfür ediyorsun?
Son sayı.
Abi insan kendine söver mi?
<laughs> Ya amına koyayım vallahi. Bıçını izliyordum, artık izlemeyeceğim ya.
<laughs>
<laughs> Bunu attım, bunu aldım amına koyayım. Bıçından soğudum.
Ferit abi, Ferit abi.
En azından biri.
Ya siktir git, ben Elraenn'im.
<laughs> Kimsin? Oha! Elraenn abi.
Ya sana şimdi
Elraenn abi. Abi.
Jahrein mi?
Tukan abi.
sana sikeyim satacağım.
Oha! Sen misin? Abi.
<laughs> Bak reis sen de başlama şimdi.
Abi ne gördün abi? Abi ne
Yardım edin,
Çanta yolda.
gördün?
yardım edin.
Çanta yolda.
Buradayım.
Abi ne gördün abi?
Ne yapıyorsunuz amına?
Tukan abi.
Spike yerleştirildi.
Abi adam vurdum, adam vurdum.
Abi alacak mısın BBL'e? Bak adam vuruyorum.
Bir düşman kaldı.
Abi almayacak mısın?
Abi bana para atar mısın?
Çöz çöz o B'de çöz.
Ferit abi. Ferit abi. Bak çözmem Ferit abi.
Ferit abi siksin seni.
Abi beni alacak mısın BBL'e? Bak 4 vurmuşum.
Hayır almıyorum
İnat ettiler ama
Ya neden?
almıyorum.
hepsini
Maaş istemiyorum.
Şimdi BBL'de daha ben girmedim amına koyayım.
Maaş istemiyorum. Maaş istemiyorum. Maaş istemiyorum Ferit abi. <laughs>
Abi bir reklam yapsan yeter Twitch'te.
Vallahi abi olur mu? Aa, olur mu abi?
Ben Demir olacağıma abone olun.
Abi adamsın sen.
<laughs>
Abi ben şu an BBL'de miyim? Abi tek hayalim Lego ile tanışmak. Tanıştırır mısın?
Lego ile tanışamazsın.
Neden?
Lego benim arkadaşım.
Bir düşman kaldı.
Abi ben de konuşmak istiyorum ya.
Ya nasıl donuyor ya? Ay yayını sikeyim, doğru düzgün çalışmayacağım.
Ya abi benim bildiğim Ferit abi drop yemez. Sen fake misin?
Abi nasıl troll atıyorsun sen ya?
Bir iş gördüm.
Ferit abi.
Vıtıcın abi.
Ya Ferit abi of ya.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Ha dur, Vıtıcın abinin gözlerini inceleyeceğim. Of gözlere bak. Vıtıcın abi gözlerim mor mu? Vıtıcın abi.
Ferit abi.
Dümdüz edelim.
Ferit abi ya.
Ferit abi gözleri niye kırıp?
Of Ferit abi neden takmıyorsun ki?
Öldür öldür öldür.
Av başladı.
<laughs> Ferit abi ölüyorsun. Ya Ferit abi of ya.
Ferit abi öldün.
Phoenix salak mısın oğlum?
Ne oldu ki abi? Aa!
Sen bir soda iç.
Abi Ferit abi bak izle. İzle bak Ferit abi. Gördün mü?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir
Ne gördün abi?
İzle bak Ferit abi bak izle.
düşman kaldı. Tek
Alıyorsun abi birbiriyle.
Oo!
Adam maçtan çıktı ya.
Şimdi bir de ağır çekimde izleyelim.
Of ya. <laughs>
kazanan alır.
Of bak bu.
Ah geldi geldi. Ferit abi gördün mü? Ferit abi. Witch'in abi. Witch'in. Abi.
Ya bu kim siksin seni?
<laughs> Abi vuruşu gördün mü az önce?
Senin yüzünden gerizekalı.
Burası bizim.
Sen demeseydin ben yayıncıyım mayıncıyım bu mal da böyle
Yavaş gelsinler.
Lan ben yayın açan herkes Bıçın mı oluyor amına koyayım?
davranmayacaktı.
Evet.
Abi.
Ya siktirin gidin amına koyayım, öyle bir kural mı var?
Çanta yolda.
<laughs>
Abi ama sesin çok benziyor.
Ya ay amına koyayım.
Abi sesin var ya aynı Witch'in.
<laughs>
<laughs>
Artık Bıçın izlemeyeceğim sizin sayenizde.
Abi insan kendini izlemez ki. İzleyebilir mi? Witch'in abi. Beni aldın mı sen şimdi BBL'e? Maç ne zaman? Ne zaman geliyorum abi maça?
Spike yerleştirildi.
Seni siksen birbiriyle almam.
<laughs>
Neden abi? Ya abi ya of ya.
Ne zaman alırım söyleyeyim mi?
Gördüm abi. Nasıl vurdum oha.
Susarsan.
Alacak mısın susarsam?
Susarsan alırım.
Vallahi mı? Yemin et.
Valla.
Tamam sustum.
Bir düşman kaldı.
Beni alacağım mı abi?
Biçin abi! Gördüm abi! Abi alıyor musun sen şimdi?
Ya ölüyorum ölüyorum oğlum, ne yapıyorsun?
Aa sen miydin?
Çözseniz oğlum.
Lan takılıyor, tuş takılıyor.
Patladı abi ya. Of ya. Of ya. Ferit abi beni ekler misin?
<laughs> Bilerek çözmedim,
<laughs>
Tek
bilerek.
Biliyorum.
tabanca.
Ferit abi ekle beni.
Beleşe el verdiler lan.
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Bilerek çözmedim.